Düzce Valiliği ve Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü tarafından kamunun hizmetleri ve imkanları konusunda desteğe ihtiyacı olan ailelere ulaşılması ve durumlarına göre yönlendirilme yapılması, vatandaşla kamu hizmetlerinin buluşturulması amacıyla başlatılan ASPET Düzce'de hayata geçirildi. Vali Zülkif Dağlı'nın da katıldığı törenle hizmete giren ASPET merkezi içinde dört araç ve on bir personel günlük olarak evleri ziyaret ederek devlet imkan ve hizmetlerinden yararlanmak isteyen vatandaşlara hizmet edecek. Düzce Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü altındaki merkezde hizmete giren birimli evlerden çıkamayan veya çıkma zorluğu yaşayan dezavantajlı grupların devlet imkanlarından faydalanması sağlanacak.
Bakanlığın hizmetlerine dönük yapılan e, hizmetleri ve e, bu gidilen hanelerde hangi imkanlardan, devletin imkanlarından yararlanacağını artık vatandaşımızın ayağına gittiğini görüyoruz. Aile ve Sosyal Politikalar personelimiz artık vatandaşımızın ayağına gitmek suretiyle, tabii burada özellikle dezavantajlı vatandaşlarımız hedefleniyor ama bunun yanında yine de e, bu hizmetlerden haberi olmayan, bilgisi olmayan ve vakıf olmayan vatandaşlarımız da bunlardan bilgisi olsun şeklinde personelimiz artık ev ev, hane hane dolaşmak suretiyle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın hizmetlerini, imkanlarını vatandaşımıza tanıtacaklar. Eğer karşıdaki hedef kitledeki vatandaşımız bunlara uygunsa anında gerekli işlemlere başlamak suretiyle süreci hızlandıracağız. Yani devlet olarak vatandaşımızın bir kez daha, biraz daha fazla ayağına gitmiş oluyoruz arkadaşlar.
Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Zeki Yıldırım ASPET Merkezi hakkında bilgiler verdi.
Vatandaşlarımızın hizmet talebinde bulunmasına gerek kalmadan yapılacak ziyaretlerle ilimizde ikamet eden özellikle sosyal risk altındaki vatandaşlarımızın tespit edilerek ihtiyaç duyduğu desteklerin belir-, desteklerin belirlenip sosyal sorunların giderilmesi, riskleri önleyici sosyal politikalar geliştirip uygulayarak Düzce ilinde ikamet eden vatandaşlarımızın yaşam kalitelerinin arttırılmasının sağlanması, korunmaya muhtaç çocuk, engelli, şiddet mağduru veya şiddete uğrama riski bulunan kadın, yaşlılık, yoksulluk, risk haritasının yapılmasını, ilimizde risk altındaki kesim veri tabanının hazırlanması oluşturmaktadır. bir Ocak itibarıyla bir Ocak'tan bu yana kadar ilimizde ASDEP çalışmaları kapsamında dört yüz yirmi bir hane ziyaret edilerek bin yüz seksen dört vatandaşımızla birebir görüşme yapılmış ve kayıt altına alınmıştır.
Tören Vali Zülkif Dağlı ve protokol üyelerinin merkezi gezmesiyle sona erdi.